tarihçesi bu toprakların medeniyet a, a, medeniyet geçmişine dayanan adil düzen mefkuresinin gelecekte yeniden vuku bulmasına şahitlik edecek ve bu yeniden vuku bulmaya bizzat etkide bulunacak çok kıymetli İstanbul'a hemşehrilerimiz ve bu mefkure üzerine dertlenen varını yoğunu gecesini gündüzünü bu yolda harcayan, memleketin içerisinde bulunduğu türlü meseleleri kendi meselesi bilen, onlar için vakit harcayan ve yaptığı çalışmalarla teşkilatımızda yeniden Refah Partisi'nde bu memuriyetini tescilleyen kıymetli teşkilat mensupları. Buraya yeniden Refah Partisi İstanbul Gençlik Kolları olarak bir araya gelmemizin sebebi yaptığı türlü fedakarlıklarla göstermiş olduğu mücadeleyle son 100 damgasını vuran idolümüz, atamız, bize yön veren merhum cennet mekan Sultan Abdülhamit Han'ın mezarını ziyarettir. Malumunuz, sizin de malumu, buraya her geldiğimizde bizi derinden üzen ve asla kabul edemeyeceğimiz bu güzel ve nadide mekanın içinde bulunduğu puslu ve kirli havanın acilen düzeltilmesi için yetkililere uyarıda bulunmaktır. Haritanın en beyaz noktasına kan düştü. Kırıldı adaletin kılıcı. Kalkan düştü. Mahkumlar yargılıyor. Hakimler mahkum şimdi. Hakların temeline sanki bir volkan düştü. Karardı yeşil yaprak. Fidan koptu, dal düştü. Baykuşa çifte yalı, bülbüle zindan düştü. Katil sinekler deldi hicabın perdesini, istiklal boşluğunda arılar nadan düştü. İşte düşen her kovanı, düşen her volkanı soğutmak, düşen her arıyı kaldırmak için, baykuşa zindanı gösterip, bülbülün mekanını korumak için konuşmasını takdir etmek üzere, Sayın Başkanımız Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Gençlik Dolları Başkanımız Sayın Recep Erol Beyefendi'ye arz ediyorum konuşmaları için. Buyurun Başkanım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> İmanın, inancın, hakkın ve sabrın temsilcisi, çok kıymetli dava kardeşlerim ve aziz İstanbullular. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Bugün Asım'ın nesli milli görüş gençliği olarak Eba Eyüp Sari Hazretlerinin dizlerin dibinde Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin dizlerin dibinde ve cennet mekan Sultan Abdülhamit Han Hazretlerinin huzurunda toplandık ve kıyama durduk. Yine diyoruz ki ecdadımız Osmanlı'ya yüz yıllarca payitahtlık yapmış. Üç kıta yedi iklime adaletle hükmetmiş. Bu aziz ve mübarek şehri zulümattan kurtaran ve onu İstanbul yapan hakkı getiren ve batılı zahik kılan aziz ecdadımızın emaneti İstanbul'umuzun 21. yüzyılda geldiği çözülme önce ahlak ve maneviyat desturumuzu yerle yeksan etmektedir. Şu an Sultan Abdülhamit Han Hazretlerinin dizlerinin dibindeyiz. Ve şöyle bir etrafımıza bakıyoruz. Maalesef ki birçok noktada içkili mekanların ve her türlü ahlaksızlığa ev sahibi yapan otellerin olduğunu görüyoruz. Ecdat kanıyla yoğrulmuş bu mübarek toprakların asli ruhuna ihanet derecesinde olan ve Cenab-ı Allah'ın yasak ettiği her türlü alaksız fiiliyatın gerçekleştiği bu beldede yeniden Refah Partisi İstanbul Gençlik Kolları olarak içkili mekanları ve alaksızlığa ev sahibi yapan otelleri görmek istemiyoruz. Buradan yetki ve vicdan sahiplerine sesleniyoruz. Ya uyarılarımıza kulak verip ecdadımıza ihanet olan bu fiiliyatları sonlandırın ya da Allah'a and olsun ki 40 yılın mücahitleri olarak bizler elimize yetki geldiği zaman işte bu ellerle bu fiiliyatlara son vereceğiz inşallah. Yine şairin dediği gibi ne gelirse başımıza haktandır. Fakat geliş sebebi haktan ayrılmaktandır. Cenab-ı Allah haktan ayrılmayanlara mağfiret versin ve haktan ayrılmayanlara selam olsun. Cennet mekan Abdurrahim Han. Cenab-ı Allah bu vesileyle ecdadımızın emanetine en güzel şekilde sahip çıkmayı ve bizi cennetinde buluşturmasını niyaz ederek bu duygu ve düşüncelerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve Rahmetullahi ve bereketü.